Suruç şehitlerini anmak için 11. ayında bugün burada toplandık. Hepinizi tekrardan hoş geldiniz diyorum ve basın açıklamasını okumak üzere sözü İdil Yoldaş'a veriyorum.
Basına ve kamuoyuna. Suruç katliamının üzerinden bugün tam 11 ay geçti. 11 ay önce 33 düş yolcusunu, devrimciyi Amara'nın bahçesinde hain bir saldırıda uğurladık sonsuzluğa. Yalnızca Suruç'ta değil, 20 Temmuz'dan bu yana 10 Ekim Ankara'da, Cizre'de, Sur'da, vahşet bodrumlarında onlarcamızı yitirdik. Suruç'ta nasıl ki bir devrime uzanan el, kurulmak istenen kardeşlik köprüsüne darbe indirilmek istenmişse, on yıllardır eşitlik, adalet ve özgürlük mücadelesi de Berkin'de, katledilen kadınlarda, Tahir Elçi'de darbelenmek istendi. Biliyoruz ki bu çabaları her denemelerinde boşa çıkmıştır. Onlar katlettikçe biz 33'leşerek, berkinleşerek daha güçlü geldik. Katliamların tanıkları, şehitlerimizin aileleri ve yoldaşları olarak hiçbirini unutmadık. Ne 11 ayda 33 düş yolcumuzu, ne gözaltında, işkencehanelerde katledilen canlarımızı, ne de 2 Temmuz'u unutmadık. 11 aydır Suruç için adaleti haykırdığımız gibi Metin Lokumcu, Hrant Dink ve Ethem Sarısülük için de adaleti haykırmaya devam ettik ve edeceğiz de. Bugün Suruç ailelerimiz ise Amara'nın bahçesindeydiler. Bir kez daha adalet dediler. Adalet için mücadele etmek, Suruç'un yolunu adımlayan ailelerimize, her cumartesi meydanları dolduran cumartesi annelerine bir borçtur. Gençlik on yıllardır bu topraklarda adaleti bekleyen halklarımıza, ailelere ve şehitlerimize adaleti getirmek için yola koyulmuştur. Kentlerin, sokakların, meydanların adalet diyerek yankılanması için birleşik ve örgütlü mücadelesiyle Suruç için adalet, herkes için adaletin kapısını açacaktır demiştir. Kalbi adalet ile atan herkesi bu kampanyaya destek olmaya, katledilen onlarca canımızın hesabını sormaya çağırıyoruz. Ve bizler 33'lerin yoldaşları hiçbir düş yarım kalmayacak andıyla bugünden bir ay sonra 20 Temmuz 2016'da bizleri katletmek isteyenlere inat yine Amara'nın bahçesinde olacağız.
Suruç için adalet, herkes için adalet.
Suruç için adalet, herkes için adalet.
Nasıl ki Kobane sana yine geliriz dediysek bir ay sonra 20 Temmuz'u Kobane'den karşılayacağız. Nerede bir ezilen varsa devrimcinin işi orada olmaktır diyen Saryaların sesiyle geçtiğimiz sene yollara koyulmuşsak bugün de aynı sese kulak vereceğiz. Cizre'de olacağız. Ne onları ne de düşlerini unutmayacağız, unutturmayacağız. Bu ayki açıklamamızı Nazegül Boyraz anneye ve Nazlı Akyürek yoldaşa ithaf ediyoruz. Bir kez daha yineliyoruz ki ne Suruç'un ne de yaşadığımız onca katliamın hesabını mahşere bırakmayacağız. Katillerin ve bu katliamda sorumluluğu olanların yakasını asla bırakmayacağız. Suruç için adalet, herkes için adalet diyerek çıktığımız bu yolda dört talebimizi tekrarlıyoruz. Suruç katliam dosyası üzerindeki gizlilik kararı kaldırılsın. Suruç katliamının sorumluları yargılansın. Suruç katliamının belgeleri açıklansın. Amed, Suruç, Ankara katliamları aydınlatılsın. Suruç şehitleri ölümsüzdür. Suruç için adalet, herkes için adalet. Ankara Sosyalist Gençlik Dernekleri.
Sevgili dostlar, yoldaşlar, bugün çok önemli bir gün. Bugün Suruç katliamının üzerinden 11 ay geçmesine karşın bizim adalet davasından hiç vazgeçmediğimizin, bir adım bile geri atmadığımızın ve doğru olanı yaptığımızı bir kere daha haykırdığımız gün. Bugün biz adalet dedikçe bunu Suruç'la başlatmamıza rağmen hiçbir zaman sadece Suruç'la sınırlı tutmadık. Biz bu kampanyayı Suruç için adalet, herkes için adalet diyerek ördük. Tam da bu yüzden bugün Özgür Genç Kadın adına şöyle bir haberi sizinle paylaşmak istiyoruz. Bugün Çilem Doğan için adalet gerçekleşmiş durumda. Çilem Doğan artık özgür. Biz onun davasını da katledilen kadınlara ve katledilmemek için kendini savunan, öz savunmasını yükselten kadınların da her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Bizim adalet arayışımız herkesin adalet arayışına ışık tutacak. Biz adalete inandıkça, onun için mücadele ettikçe ellerimiz tıpkı Amara'nın bahçesindeki gibi sımsıkı kenetlenecek ve biz bu mücadeleden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Suruç'un adaleti herkesin adaletini tek tek getiriyor ve getirmeye devam edecek.
Ariden Sibel'e yürüyoruz zafere.